Sevdiklerimizi kaybetmenin zorluğunu biliriz. Ancak bir parçasıdır ölüm hayatın. Ölüm vuku bulunca Alo 188 veya 0530 238 8802 numaralı telefonlardan bize ulaşabilirsiniz. Bu acı gününüzde size yardımcı olmak için 7/24 telefon hattımızın diğer ucunda görevli personelimiz hazır beklemektedir. Çağrı alındığında görevli personelimiz vakit kaybetmeden gerekli bilgilendirme ve yönlendirmeyi yaparak talep edilen yere cenaze nakil aracını yönlendirir. Araca alınan cenaze en yakın cenaze yıkama istasyonuna nakledilir. İstasyona gelen cenazenin bilgileri kayıt altına alınarak yıkama ve kefenleme işlemi başlatılır. Bu sırada vefat eden kişinin istasyondaki durumu, kimlik bilgisi, cenaze namazının kılınacağı caminin ulaşım konumu, defin yeri, defin tarihi ve defin saatiyle ilgili bilgiler gasilhanelerin dijital bilgilendirme ekranında yayınlanır. Yine bu bilgiler belediyemiz sitesinde de yayınlanarak cenazeye katılmak isteyenler tarafından takip edilebilir. Cenaze yıkama istasyonlarında ayrıca mezar tahtası ve mezar başlık tahtası gibi talepler de karşılanmaktadır. Cenazeye katılacaklar için servis aracı ve cenaze anons talepleri için ilgili birimlerle görüşülerek yönlendirme yapılır. Araç şoförü defin programına göre nakil yöntemlerine uygun bir şekilde cenazeyi nakleder. Cenaze yakınları tarafından talep edilen yere taziye çadırı yönlendirilir. Definin gerçekleşeceği mezar yeri belediyemiz uhdesinde ise ekiplerimizce define hazırlanır ve ilgili vakitte defin işlemi görevli personelimiz tarafından gerçekleştirilir. Belediyemize ait tüm mezarlıkların genel bakım ve temizlik işlemleri belirli periyotlarda belediyemiz imkanları ile yapılır veya yaptırılır. Vatandaşlarımız bilmelidir ki Trabzon Büyükşehir Belediyesi olarak en acı gününüzde tüm imkanlarımızla yanınızdayız.